Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kullanıcı tanımlı fonksiyonları göreceğiz. Kısaca kendi fonksiyonlarımızı yazacağız. Boş bir Godot projesi açıp iki D çalışma alanına geçelim. Icon P N G'yi sahneye sürükleyip bırakın. Icon adında bir sprite'ımız oluşsun. Icon P N G'ye sağ tıklayıp Attach Script diyelim. Programlama dilleri programcılara gömülü olarak birçok yardımcı fonksiyon sunuyor. Bunu bir önceki dersimizde, daha önceki derslerimizde görmüştük. Fakat bu fonksiyonlar bizim tüm ihtiyaçlarımızı gidermez. Bir program yazıyorsak kendi algoritmamızı programa dökmemiz lazım. Bu sebeple de bazı kod bloklarını e, gruplayıp istediğimiz zaman çalışmasını sağlamamız gerekiyor. Bunu da biz fonksiyonlarla yapıyoruz. Bir fonksiyon tanımlamak için kullanacağımız anahtar kelime func. Func yazdıktan sonra boşluk bırakıyoruz. Arkasından ne iş yapacağıyla ilişkili bir isim vermemiz daha doğru oluyor. Mesela toplama işlemi yapan bir fonksiyon yazalım. Func boşluk topla diyorum. Parantezi açıp kapatıyorum. İki nokta üst üste. Sonra alt satıra geçip bir girinti yapıyorum. İki sayıyı toplayacak olan fonksiyonumuz için yukarıda iki tane değişken tanımlayalım. Score ve bonus adında iki değişken tanımladık. Şimdi bunları toplayıp sonucu da farklı bir değişkene atayalım. Değişkenimizin adı da tabii ki sonuç olacak. Sonuç eşittir score artı bonus. Sonuç değişkeninin değerini print ile output'a yazdıralım. yedinci satırda topla adında bir fonksiyon tanımladık. Bu fonksiyonun altındaki satırlar sadece topla metodu çağrıldığı zaman çalışır. Eğer sahneyi test edersek arkadaşlar beklentimiz şu olacak. Output'a skor ve bonusun toplamını yazacak. Fakat test ettiğiniz zaman göreceksiniz ki output'a herhangi bir şey yazmıyor. Bunun nedeni fonksiyonun henüz çağrılmamış olması. Bir fonksiyon çağrılmadığı sürece o fonksiyonun içindeki kodlar işleme alınmaz. Print fonksiyonunda daha açıklayıcı olsun diye ufak bir değişiklik yapıyorum. Topla fonksiyonunu ready fonksiyonu içinde çağıralım. Ardından test ettiğimiz zaman göreceksiniz ki output ekranında sonuç yazacak. Programı çalıştırdığımız zaman önce ready fonksiyonu çağrıldı. Arkasından bu fonksiyonun içinde çağırdığımız topla fonksiyonu çağrıldı. Topla fonksiyonu çağrıldığı zaman sekizinci ve dokuzuncu satırdaki işlemler yapıldı. Tanımladığımız bir fonksiyonu kodlarımızın herhangi bir konumundan çok daha farklı şekillerde çağırabiliriz. Örneğin Ready fonksiyonu içinde sonuç adında bir değişken oluşturup topla fonksiyonunu çağırırım ve dönen değeri bu sonuç değişkenine atayıp ardından print ile output'a yazdırabilirim. Şimdi arkadaşlar, burada ne olacak? Ready fonksiyonu çağrılacak. Ardından sonuç adında bir değişken oluşturulup topla metodu çağrılacak. Topla metodundan dönen değer sonuca atanacak. Sonra da print ile output'a yazdırılacak diye bekliyoruz. Test ettiğimiz zaman görüyoruz ki output'a output'ta null yazıyor. Neden? Çünkü topla metodu çalıştığı zaman geriye bir değer döndürmesi gerektiğini bilmiyor. Şimdi bunu da halledelim. Tüm metotlar çağrıldığı zaman kendisine verilen görevi yapar. Fakat bazı metotlar, yani fonksiyonlar, işlemden sonra sonuç bildirirken, değer döndürürken bazıları sadece işlemi yapar ve herhangi bir değer döndürmez. Şimdi topla fonksiyonunun değer döndürmesi için gerekli satırı ekleyelim. Anahtar kelimemiz return. Return boşluk döndürülmesi gereken değer veya değişken. Tekrar test ediyoruz ve output ekranında beklenen sonucu görüyoruz. Daha iyi pekiştirmek için bir fonksiyon daha oluşturalım. Adı da çarp olsun. Bu da çarpma işlemi yapsın. Verilen iki sayıyı çarpsın. Ready fonksiyonu içinde de gerekli değişikliği yapalım. Sonuç zaten tanımlandığı için ikinci defa tanımlanamaz. Fakat yeni değer atanabilir. Çarp fonksiyondan dönen değeri sonuca atayalım. Çarp fonksiyonu içinde skor ve bonus değerleri çarpılacak, sonuç sonuca atanacak. Ready fonksiyonu içinde yirmi sekizinci satırda, on dokuzuncu satırda çarptan dönen değer sonuca atanacak. yirmi sekizinci satırda ise print ile output'a yazılacak. Fakat durum beklediğimiz gibi olmadı. Neden? Çünkü çarp fonksiyonunun bir geri dönüş bildirimi yok. Yani return yok. Fonksiyonları biz arkadaşlar bu geri bildirim yapmasına göre ikiye ayırabiliriz. Bazı fonksiyonlar değer döndürürken bazı fonksiyonlar değer döndürmez. Bir fonksiyonun değer döndürmesini return anahtar kelimesiyle sağlıyoruz. Çarp fonksiyonu içine print yazarak problemi çözebiliriz. Tabi çarp metodunu çağırmadığımız için şu an değer döndürmedi. Çünkü çalışmadı. Ready fonksiyonu içinde yukarıya aşağıya fark etmez bir yere çarp metodunu yazıp çağıralım.
Burada ne yaptık arkadaşlar? on yedinci satırda ready fonksiyonunu yazdık. on sekizinci satırda sonuç adında bir değişken oluşturduk ve topla metodunu çağırdık. Topla metodundan dönen değeri sonuca atadık. on dokuzuncu satırda print ile bu sonuç değişkeninin değerini output'a yazdırdık. yirmi sekizinci satırda ise carp metodunu çağırdık. Carp metodunu çağırınca on dördüncü ve on beşinci satırlar işlendi. Output ekranına çarpım sonucu yazıldı. Önceki derslerimizde veri tiplerinden bahsetmiştik. Fonksiyonlar bize bir değer döndürüyorsa eğer, döndürdüğü değerin veri tipinin ne olduğunu bildirmemiz daha profesyonelce olacaktır. Bir fonksiyonun döndürdüğü değeri bildirirken parantezi kapattıktan sonra tire ve büyüktür işareti bırakarak bir ok işareti yapıyoruz. Ardından döndüreceği verinin tipini belirliyoruz. Topla fonksiyonu integer türünde bir veri döndürdüğü için int yazıyorum. Arkadaşlar, biraz da parametre isteyen fonksiyonları yazalım. Bazı fonksiyonlar değer döndürür, bazıları döndürmez. Yine bazı fonksiyonlar parametre isterken bazı fonksiyonlar parametre isteyemeyebilir. Bunu biz belirliyoruz. Programcı olarak parametrelere ne zaman ihtiyacımız var, ne zaman ihtiyacımız yok. Bunu biz bildiğimiz için parametre istediğimiz zaman e, bunu, bunu fonksiyonumuzda belirtmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, parametre isteyen bir fonksiyon tanımlarken yine aynı şekilde func yazıyoruz. Boşluk, fonksiyonumuzun adını yazıyoruz. Parantez içine kaç tane parametreye ihtiyacımız varsa her bir parametre için bir değişken adı yazıyoruz. Türkçe'ye özgü karakter kullanmadan ve boşluk olmadan sayı bir ve sayı iki belirtilmiş mesela burada. Şimdi boş bir Godot projesi açıp basit bir örnek yapalım. Func yazdım, boşluk, topla dedim. Bu sefer parantez içine istediğim parametre sayısı kadar değişken yazacağım. Sayı bir ve sayı iki. Parantezi kapatıp hemen alta indim. Hatta önce eğer tam sayı döndürecekse bunu belirtelim. Var sonuç sayı bir artı sayı iki. Oluşturduğumuz bu fonksiyonu ready fonksiyonu içinde çağıralım. Print ile output'a yazdıralım. Fonksiyonumuz parametre istediği için birkaç tane değişken oluşturalım ve bunu parametre olarak fonksiyonumuza verelim. Parametre olarak değişkenleri verebiliyoruz. Bunun yanında istersek direkt değer de verebiliriz. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.